Oryantasyon belgesi nedir? Oryantasyon belgesi halk eğitim merkezlerinde görev almak isteyen ücretli öğretmenlerin, ücretli usta öğreticilerin, eğitim fakültesi mezunlarının alması gereken bir eğitimdir. 40 saatlik bir eğitimdir. Bu eğitimi almanız için Halk Eğitim Merkezi'ne başvuru yapmanız gerekiyor. Halk Eğitim Merkezi'ne gideceksiniz, kurs başvuru formu dolduracaksınız ve ben oryantasyon eğitimi almak istiyorum diyeceksiniz. Siz o dilekçeyi verir vermez, yani başvuru formunu verir vermez kurs elbette ki açılmıyor. Kurs açılabilmesi için 12 kişilik bir başvurunun olması gerekiyor. En az 12 kişi. 12 kişi başvuru tamamlandıktan sonra halk eğitim merkezlerinde oryantasyon kursu açılıyor. Ne yapılıyor bu oryantasyon kurslarında? Kişiye eğitim vereceği süreçte kurs defteri nasıl doldurulur? Çok özet olarak anlatıyorum. E-yaygından kurs nasıl açılır? Devamsızlıklar nasıl girilir? Kurs planları nasıl hazırlanır? Yani aslında bir öğretmenin, bir usta öğreticinin bilmesi gereken bütün bilgiler bu kursta veriliyor. Genellikle de halk eğitim çalışanı idareciler tarafından veriliyor. Bu 40 saatlik dersin sonunda genelde de, yani bizim kurumda şöyle yapılıyor. Hafta sonu yapılıyor. 2 hafta sürüyor sanıyorum ki. Kurs bitiminde bir tane sınav alıyorsunuz. O sınavdan 50 ve tam puan ve üzeri alanlar oryantasyon belgesini almaya hak kazanıyorlar. Şimdi şöyle bir şey de duyuyorum. İşte hocam biz eğitim fakültesi mezunuyuz, atanmadık ama zaten öğretmeniz, o yüzden bize diyorlar ki sizin oryantasyon belgesi almanıza gerek yok. Ben kadrolu öğretmenim ve bunun sanıyorum ki 2016 yılından itibaren kadrolu öğretmenlerin de oryantasyon belgesi olması zorunluluğu getirildi. Biz de bunu aldık. Yani benim de bir oryantasyon kursum ve oryantasyon <laughs> belgem var. Üstelik daha uzun süreli bir kurstu diye hatırlıyorum. Biz de sınav olduk ve belgemizi aldık. Şimdi bir önceki videomda ustalık sınavı nedir bunu anlatmıştım. Dönüp bakabilirsiniz. Ustalık sınavı başvurusunu mesleki eğitim merkezine yapacaksınız. Gidiyorsunuz, kurs bitirme belgeniz, işte lise diplomanız, sigorta geçmişiniz, her neyiniz varsa ustalık belgesi için mesleki eğitim merkezine gittiniz. Oryantasyon eğitimi için ise halk eğitim merkezlerine başvuru yapacaksınız. Size en yakın bir halk eğitim merkezine gideceksiniz. Ustalık belgenizi almadan önce de oryantasyon kursu için başvuru yapabilirsiniz. Ustalık belgenizi aldıktan sonra da aynı anda hem usta öğreticiliğe hem oryantasyona başvuru yapabilirsiniz. Ama bence sırayla yapın. <laughs> Kendinize bu kadar yüklenmeyin.
Daha önceki videolarımda da söylediğim üzere ustalık başka bir şey, ustalık sınavı, usta öğreticilik sınavı başka bir şey, oryantasyon başka bir şey. Ustalık sınavı için meslek eğitim merkezine, oryantasyon sınavı için halk eğitim merkezine, bunları aldınız, cebinize koydunuz. Usta öğreticilik sınavı için de mesleki eğitim merkezine başvuru yapacaksınız. Bir sonraki video usta öğreticilerle ilgili olacak, yani usta öğreticilik sınavı ile ilgili olacak. Aynı videoda anlattığımda <laughs> çok karıştırılıyor. O yüzden video, video, video şeklinde anlatmaya karar verdim. Aynı zamanda YouTube kanalımdaki ustalık sınavı eğitimleri videolarıma bakarsanız orada zaten o sınavda ne soruluyor, bu sınavda ne soruluyor, ne anlatılıyor hepsini anlatıyorum. Bakabilirsiniz. Aynı zamanda da her zamanki gibi öne çıkan <laughs> hikayelerime sabitledim. Ustalık sınavı ve drapaj eğitimleri videolarım var. Bu videoları sadece kadın terziliği sınavı ile ilgili çekmediğimi de söylemek isterim. Bu söylediklerimin hepsi bütün alanlarla ilgilidir. Özel bir durum söz konusu değilse. Eğer 2 yıllık ön lisans mezunu iseniz, orası da çok karıştırılmış bir önceki videoda. 2 yıllık ön lisans mezunu iseniz sizin zaten ustalık belgeniz ve iş yeri açma belgeniz cebinizde hazır. O alanla ilgili diyelim ki yiyecek içecek hizmetleriyle ilgili bir 2 yıllık ön lisans mezunusunuz. O alanla ilgili ustalık belgeniz cebinizde. Ama siz oryantasyon ve usta öğreticilik sınavına girmek zorundasınız. Lise mezunusunuz, meslek lisesi, kendi alanınızla ilgili 3 yıllık mezunu iseniz sınava gireceksiniz. <laughs> 4 yıllık mezunu iseniz direkt olarak usta öğreticilik ve oryantasyon alacaksınız. Sorular yorumlara, uzun uzun <laughs> videolara hoş geldiniz diyeyim ama başka türlü de anlatılmıyor bu işler. Bir sonraki videoyu takipte kalın, bekleyin. Usta öğreticilik sınavını anlatacağım. Görüşmek üzere dikiş sınıfından sevgiler herkese. Hoşça kalın.